Bugün Fatma Şensoy Okulu'ndayız. Kan bağışlamaya geldik. Ee, kan acil ihtiyaç değil, sürekli ihtiyaçtır. Bu sloganı unutmayalım. Normalde bu tür iyilikler paylaşılmaz ama teşvik edici, motive edici olsun diye bunu sizlere aktarmak istiyoruz. Kısa bir form doldurma işlemimiz oluyor. Onu tamamlıyoruz şu an. Herkesi kan vermeye davet ediyorum. Kan vermek önemli. Biraz çekinceleriniz olabilir ama e, inanın sinek ısırığı kadar bir şey. E, tavsiye ediyoruz. Bugün kan bağışımızı yaptık. E, dediğimiz gibi kan bağışı acil bir ihtiyaç değil, sürekli bir ihtiyaç. Bu yarın sizin de ihtiyacınız olabilir. Herkesi tekrar tekrar söylüyoruz. E, bu, bu konuda girişimci olmaya davet ediyoruz.
Bütün herkesi kan bağışı yapmaya, insanlarımızın hayatına umut olmaya davet ediyoruz.
Geldim.